Paradise Yazılım kanalından hepinize merhaba. Bu videomda bilgisayarımızda virüs olup olmadığını anlamak için, bulaşan virüsleri silmek için yapmanız gerekenleri sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, 3 farklı adımda bilgisayarımızdaki virüsleri temizleme işlemi yapacağız. İlk olarak bilgisayarımızın temp dosyalarını, cache belleğindeki dosyaları silmemiz, temizlememiz gerekiyor. Bunun için arama kısmına çalıştır yazacağız. Açılan sayfaya prefetch görmüş olduğunuz gibi yazıyoruz ve tamam diyoruz. Buradaki tüm dosyaları silip işlemi tamamlıyoruz. Daha sonrasında yine aynı şekilde çalıştıra gelip buraya bu sefer temp yazacağız. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi buradaki de tüm dosyaları siliyoruz. Atla diyeceğiz. Birkaç dosyayı silemeyecek. Bu kalanlar şu anda çalışan benim uygulamalarım, çalıştığım uygulamaların dosyası olduğu için, uygulamalar açık olduğu için bunları silemiyoruz. Fakat sizler burada benim 5 tane var, 500 tane dosyanız olabilir. Tüm hepsini silin. Silinmeyenleri de atla deyin. Bırakın arkadaşlar. Bu iki işlemi uygulayın. Cache bellekteki dosyaları temizlemiş olun. Daha sonrasında Windows'un uygulaması olan MRT uygulamasını çalıştıracağız. Microsoft Windows kötü amaçlı yazılımları temizleme aracı diyor. MRT yazdık, açtık. Daha sonrasında sonraki diyoruz. Hızlı tarama, tam tarama, özel arama seçenekleri mevcut. Ben hızlı tarama yapacağım. Eğer bilgisayarınıza böyle bir check atmak istiyorsanız, yani virüs var mı yok mu bir bakalım. Virüs olduğundan emin değilseniz hızlı tarama yapın. Fakat virüs olduğundan eminseniz tam tarama yapmanızı öneririm. Tam tarama daha uzun sürecektir. Hızlı tarama, daha sonrasında sonraki diyoruz. Ve burada genel bir bilgisayarımızı temizliyor. Yabancı, tanınmayan, bilinmeyen bir uygulama, bir dosya, bir virüs var mı? Onlara bakıyor. Virüslü bulduğu dosyaları burada sayaç var, yazacak. Burada bizleri bilgilendirecek ve onları silecek arkadaşlar. Bu işlemi de mutlaka uygulayın. Herhangi bir üçüncü parti yazılım kullanmadan önce Windows'un kendi hizmetini deneyin, uygulayın. Daha sonrasında bunda da sonuç alamazsanız üçüncü parti yazılım önerimi birazdan sizlerle paylaşacağım. Bu tarama işlemi biraz sürebilir. Biz bunu beklemeyelim. Ben şimdilik diğer adıma geçiyorum. Uygulamamızın ismi bu arkadaşlar, nasıl telaffuz edildiğini tam olarak bilmiyorum. Yazılışı malwarebytes.com arkadaşlar. Burada sizler de görüyorsunuz. Bu siteye bir kez giriyoruz. Sitesine giriş yapıyoruz. Sağda Free Download var. Free Download diyeceğiz. Sağ üstte indirme işlemini başlattı ve bitirdi bile. Bir kez tıklayacağız. Daha sonrasında Setup penceremiz açıldı. Kur diyeceğiz.
Kişi olarak kursun. Daha sonrasında geç diyoruz burayı. Yükleme işlemini başlatıyoruz. Burada biraz beklememiz gerekiyor. İndirme işlemimiz tamamlandı. Uygulamamızı açalım. Uygulamamız açıldı. Başla diyoruz. Belki sonra diyeceğiz. Deneme sürümünü başlattık. Deneme sürümünde biz tarama işlemini yapıp işimizi görüp daha sonrasında uygulamayı dilerseniz kaldırabilirsiniz. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Etkili bir uygulama. O yüzden bunu sizlerle paylaşıyorum. Tarama diyeceğiz. Ve tarama işlemini burada başlatacağız arkadaşlar. 2 adet dosya buldu. Az önceki Windows'un uygulaması bulamamıştı. Fakat bu uygulama buldu arkadaşlar. Daha sonrasında tarama tamamlandıktan sonra karşımıza rapor sunacak. Virüsleri bu şekilde temizleyebilirsiniz. Windows 10, Windows 11 işletim sisteminde bilgisayarınızda bulunan virüsleri temizlemek için yapmanız gereken basit işlemleri sizlerle paylaştım. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.